Merhabalar, Sapiens'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son hatırlarsanız şöyle buraya tatlı bir kamelya yapmıştık. Burada da vatandaşlarımız dinlenebilecek, eğlenebilecek, ne bileyim piknik yaparlar, bir şeyler yaparlar. Aynı zamanda gözlem kulesi olarak da kullanılabiliyor. Buraya çıkıp çok rahat bir şekilde etrafı görebiliyorlar. Onun aynısından bir tane daha şuraya inşa etmek istiyorum. Bir tane de bu bölgede bir kamelyamız olsun. Şimdi gelelim. Öncelikli olarak bir zemini yerleştirelim abi. Şunun dibine bir tane zemin koyalım. Şimdi biz orayı nasıl yaptık? Bir bakayım. Zeminin üstüne dört tane sütunumuz var. Üstüne bir zemin daha ve yarım şeylerden de devam edeceğiz. Şimdi hemen gelelim. Sütunlarımıza dört tane sütun atacağız abicim. dört tane sütun. Oraya gerek yok aslında. Şu iki sütunla burayı tutturamaz mıyız ya? Onun üstüne. Aynen abi, onun üstüne iki sütun çok rahat bir şekilde tutar gibime geliyor ama beraber bakıp göreceğiz abi. Beraberce bakıp göreceğiz, deneyeceğiz. Bir kamelya daha yapalım. Onun akabinde bir vatandaş da şu mamutu avlayabilir mi? Lütfen. Lütfen şu mamutları görmek istemiyorum artık. Gerçekten mamutlar bizim canımızı sıkmaya başladı arkadaşlar. Vatandaşlarımın canı tamamen bize emanet biliyorsunuz. Bu vatandaşları kurtarmamız gerekiyor. Bir de bir de ben şunların önüne doğru da bir çıkma yapmak istiyorum işin açıkçası. Şunun üstüne. Bu neydi ya? Bir saniye. Bunun e, ahşabından lazım. Aynen abicim, şundan lazım. Bir tane şundan, bir tane de şundan şu bölgeye atalım. Bu olur. Bu işimize yarar. Bu gerçekten bizim işimizi görür arkadaşlar. Sonra şunları da şu köşelere dikebilir miyim? Becerebilir miyim? Beceririm ya bence. Hadi oğlum. Evet abicim. Arkadaşlar medeniyet istiyorsanız işte böyle bazen medeni medeni takılmanız gerekiyor. Niye bunun üstüne olmadı? Şöylece dursun ya. Bence olur. Olur olur arkadaşlar. Böylece olacak gibi ama hadi oğlum. Evet, bunu da başardık. Şunları da buraya diksinler. O yukarılara çıkacak merdivenleri vesaireleri ıvırı zıvırı hepsini yapacağız. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Başkanınız burada arkadaşlar. Her şey kontrol altında. Sıkıntı yok yani. Buralarda da bir balkon, bir teras, ne bileyim işte o tarz bir şey olmuş olacak bu bahaneyle de. Şu üste gel, bir tane şuraya koy. Bir tane de şunun üstüne yapabilir misiniz kardeşim şuraya? Heh. Az önce yapmıştın. Evet, bir tane de şuraya yaptığın anda bu iş okeylenecek arkadaşlar.
Mis, tadından yenmez. Hem yağmuru önleyecek hem aynı zamanda da bir teras görünümü bize kazandıracaktır. Ama bizim biraz tahta problemimiz var gibi gözüküyor. Gel abicim, şunları şöyle şu kısmı kesin. Şu kısmı bir kıtlayın abi. Şu kısmı kıtlarsanız bu iş çözülür. Mamutu da kıtlayın. Aynı zamanda bizim bir vatandaşımız da şurada işlenmiş, nerede işlenmiş kütük? İşlenmiş kütük üretsin bize. Bayağı bir lazım çünkü. İşlenmiş kütük önemli biliyorsunuz. Bu işleri yapıyorsanız işlenmiş kütük şart arkadaşlar. Madem çam ağaçlarından yaptık, komple çam ağaçlarından devam edelim. Evet, buralar gayet derli toplu olacak. Şunları zaten hızlı bir şekilde yaparlar. Ee, ne durumdayız? Ne durumdayız? Şu ne ya? Evet, müzik aletiymiş. Okey abicim. Kesme biçme işimiz var mı? Var var. Kerestemiz var. Güzel. Güzel abi. Güzel. Mis gibi. Devam gençler. Devam gençler. Şunları da el atın. Şunları da el atın. Herkesi bir işlerle uğraşırken görmek istiyorum. Lütfen. Lütfen bak bizi üzmeyin. Lütfen bizi üzmeyin. Devam. Taşıyın abicim. Hepsini taşıyın. Hepsini taşıyın. Bir de benim bir yerde keşfe çıkmam lazım. Abi buğday yok ya. Memlekette buğday olmaz mı ya? Ya da ekmek yapacağız. Ekmek yapmayı öğreneceğiz. Ekmek yapamıyoruz. Buğdayımız yok ya. Buralarda bir yerde iki tane buğday çıkıyordu. İnşallah onları ben yanlışlıkla katletmemişimdir. Tek temennim o. iki üç tane buğday bulsak güzel olacak bizim için ama. Bir yerden gözüm hep bitki örtüsünde, bir de farklı şeyler arıyorum. Kilmil de var bu bölgede de. Kille toplatsak mı? Topla hadi ya, tamam bunu da topla. üç beş tane de kil toplasınlar abi. Kil gördükçe de toplatalım. Ne dedi onu anlamadım ama sağlık olsun. Sağlık olsun. Bu bölgeye kadar çok rahat bir şekilde gelebiliyorlar diye tahmin ediyorum ama gelemiyorsalar da yapacak bir şey yok. Bir şekilde yavaş yavaş bölgeye yaklaşacağız. Getireceğiz adamları bu tarafa doğru yani. Hmm, bizim buğdaylar buradaymış. Buğdayların daha çıkmasına bayağı bir süre var. Şunlar ne? Parlak parlak demir mi bunlar? Demir çağına mı geçeceğiz? Aa, büyük yeşil kayaymış. Araştıralım abi. Onu da bir kırsınlar, bir şey yapsınlar bakayım ne çıkacak içinden. Onu da bir görmüş oluruz bu bahaneyle. Burada da buğday yok. Buğday, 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 buğday. Buğday arıyoruz. Buğday arıyoruz abi. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Vallahi buğday arıyoruz. Bir yerden orada inşaat devam ediyor zaten. O konuda kesinlikle şeyiniz olmasın arkadaşlar. Çalışıyoruz. Kabilemizin geleceği için, gençlerimize daha iyi yaşanabilir bir yer sunabilmek için sarımsak mı? Toplayalım. Sarımsak bulduk bir tane de. Değişik meyve, değişik sebze, değişik kaya yapıları ne bulursak hepsini toplamaya çalışacağız. Belki farklı bir şeyler üretiriz. Belki farklı bir şeyler yaparız. Şu anda tam olarak bilmiyorum da neye dönüşecek, ne yapacağız onu da bilmiyorum ama buğday yok ya. O biraz sıkıntı ya. Yani buğday bulamamak gerçekten çok üzücü bir olay benim için. Buğday bulmak istiyorum. Çok ciddi şekilde buğday bulmak istiyorum ama Bulamıyoruz. Maalesef buğday bulamıyoruz. Güzel. Olsun. Sağlık olsun. Ekmek bulamıyorsalar pasta yesinler sözü buradan geliyor galiba arkadaşlar. Ekmek bulamıyorsalar et yiyecekler. Mamut etine devam. Yapacak bir şey yok. Et yok. Yani şey yok. Pasta yok. Pasta yok ne ya? <laughs> Kafa gitti arkadaşlar. Özür diliyorum. Pasta yok değil. Şey yok. Buğday yok. Anladınız siz ya işte olayı, olayı biliyorsunuz. Olayın özünü sözünü biliyorsunuz. Gerek yok şeye. Kendinizi kanıtlamaya gerek yok. Şu niye böyle askıda duruyor? Şu bölgeye bir dolgu mu yapmak lazım? Hmm, şu bölgeye bir dolgu atar mısınız kardeşim? Şu bölgeye bir toprak dolgusu atar mısınız? O bölge askıda duruyor. Lütfen orayı doldurun. Onu sökün, onu doldurun. Sonra kalan işlemleri hemen yapalım. Çatı katı atıyoruz. Teras yapıyoruz yani. Şu bölgeye de iki tane yatak atarız. Belki adam sıcakta yukarıda yatmak ister. Belli mi olur? Milletin sağ solu belli olmaz. Bu sebepten orada yatanlar olma ihtimali olabilitesine karşılık onu da öyle güzel bir şekilde yapalım. Bir de buradan merdiven yapacağız. Merdivenimizi de şöylece kondursak. Yani yapıştır abicim şuraya bir merdiven. Buraya da bir merdivenini yap. Duvarın dibinde gayet de tatlı bir şekilde buradan merdiven işini de çözmüş olacağız. Ya çocuklar siz burada bak çalışmıyorsunuz ama gençler bir sürü iş var ya. Bak bir sürü iş var ya. Bu ne abicim? Aloe vera geç. Bunlar sicimler. Oo, etimiz bayağı var. Bayağı bayağı et var arkadaşlar. Doldurmuşuz. Kerpiç tuğla falan da var. Bunları araştırmayacağım. Zaten biliyoruz ne yapılacağını. Okey, durumumuz fena sayılmaz. Yünümüz de bayağı aktif bir şekilde. Yünümüz var, kesik kütüğümüz de var. Yani şu an istediğimiz birçok e, şeyi yapabilecek pozisyonda gibi duruyoruz. Eğer bir aksilik bir şey çıkmazsa. Şuraya bir merdiven yapalım. Gene aynı şekilde bir merdiven de şuradan yapalım. Terasa iki taraftan da çıkma yapılabilsin. Etrafında yarımla kapatacağız. Yarım duvarla. Yarım duvarla kapatacağız tabii ki. Şöyle güzel tatlı bir şekilde yarım duvarla da burayı kapatalım. Balkon gibi olacak arkadaşlar. Tam bir balkon edasıyla buralar e, bize hizmet verecek. Daha küçüğü var mı? Daha minik ahşap kare duvar. Hmm, çok çirkin oluyor. Yarım olsaydı güzel olurdu ama bu çok çirkin duruyor. Ama bu da olmazsa da bilmiyorum, bir garip durur orası ya. Yok mu arkadaş? Vallahi yok mu ya? Şu yarımın da yarısını yapsaydınız ya. Yarım duvarın yarısı şeklinde bir şey yapsanız çok tatlı olurdu ama yani onu akıl edip yapamamışlar galiba. Onu bilmiyorum. Mecburen şunu koyacağız. Yani o olmazsa bilmiyorum çok şey kalır. Garip durur yani. Oralar açık kaldı mı bir enteresan bir garip bir görsele bürünmüş olacak.
Kapı yapsak o da çok çirkin olur. Gerek yok abi. Gerek yok. Böyle devam. Böyle devam. Gençler hızlı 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 hızlı. Hadi bakayım şunları bir toparlayın. Şu çam ağaçlarını da kesin. Siz bunları kesiyorsunuz da yerine dikiyorsunuz mu acaba? Biz sonra ne yapacağız bu çam ağaçlarının yerine? Ne yok? Çam kozalağı yok. Uuu, biz çam ağaçlarını kesiyoruz da kozalağımız yok. Mahvolacağız. Kozalak bulamayacağız. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Gerçekten şu an durumumuz vahim. Çamdan yapmayacağız. Kalanların hepsini artık kokonat ağacından yapacağız. Kokonatla devam. Kütükleri nereye dizdi bunlar? Bu bizim elemanlar kütükleri buraya dizdi mi? Dizdi. yirmi yedi tane kütüğümüz var. Güzel, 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 güzel. Şunları ben bir iptal edeyim. Şunları ben bir iptal edeyim. Dur abicim. Kesme işlemi iptal. Kesme işlemi iptal. Niye? Çünkü zaten var. Zaten var. Bir zahmet yaparsınız artık. Bir zahmet yaparsınız. Gel kardeşim sen de şurada hemen. Arkadaşlar bir elin nesi var? İki elin sesi var. E, atasözünü uygulamak için bize bol bol eleman lazım. Bol bol eleman lazım. Hadi gençler, hadi gençler toparlanın. Bir an önce şu işi çözüyoruz. yirmi sekiz kişilik bir kabilemiz var. Ya şu an yani savaş çıksa kazanırız ya. Yani bizden büyük kabile mi var memlekette? Baltamız var, keserimiz var, çekicimiz var. Biraz ekipte yaşlı adamlar da var ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Mim zehirden tamamen arındı. İyi, iyileşenler de varmış. Ne çıkıyor bu kayadan? Yeşil kaya. Bu yeşil kayayla ne yapacağız acaba biz? Depolanıyor diyor ama anlamadım. Enteresan. Yeşil kaya, yeşil kaya, yeşil kaya. Herhalde normal kayayla aynı görevi görecek. Ben özel bir şey gibi böyle bir algıladım. Sanki öyle bir şey vardı, algısı vardı ama demek ki değilmiş. otuz altı adet mamut etimiz burada pişmeyi bekliyor bizim için. Gene keza şurada da on bir adet pişmiş mamut etimiz var. Bir tık daha pişirelim abi. Gelin kardeşlerim. altı tane daha pişirir misin? Ne olur ne olmaz. Vatandaş aç kalmasın. Vatandaşın aç kalmasını biz kesinlikle istemiyoruz abiciğim. Vatandaşı aç görmeyelim yeter. Başka hiçbir derdimiz yok. Yapmadınız mı hala? Yapmadınız mı? Gençler, gençler. Şu yapıları bitirin lütfen. Bak birazdan akşam olacak. Gene başımıza kalacak işler. Hızlı bir şekilde şuraları bitirin. Şöyle tatlış tatlış oturalım. Tatlış tatlış takılalım. on numara beş yıldız mekanımız faaliyet göstermeye başlasın. Şunu şuraya koyalım. Abi bu kolon önemli. Cidden kolon önemli yani. Kolon olmazsa olmaz bu işler. Bak. Tak oturacak oraya, merdivenin altından destekleyecek. Medeniyet. Gördünüz mü? Medeniyete giden yolu yapıyoruz arkadaşlar. Roma sütunlarını da yerleştirdik.
Bu demek, bu demek oluyor ki medeniyet yakındadır. Medeniyet uzakta değil, yakındadır arkadaşlar. Roma sütunlarıyla da mis gibi bir şehrimiz olmaya başladı. Evet, hızlı bir şekilde inşaatımız devam ediyor. Buradaki inşaat ne durumda? Gece oldu tabii ki birazcık yavaşlayacak diyecektim ama elemanlar yavaşlamıyor abi. Elemanlar çalışmaya devam ediyor. Şuradan şuraya bir bağlantı atsam. Gel abicim şöyle. Yani ilkel çağdayız arkadaşlar. Normal. Böyle hafif yamuk yollar. Bence gayet normal. Sıkıntı yok. Adamlarda cetvel yok, gönye yok. Ee, o kadarı normal diye düşünüyorum. Şuradan da şuraya bir yol bağlayalım. O hattı da doldurmak gerekiyor arkadaşlar. O bölgede önemli bir bölge yani, öyle söyleyeyim. Taş stoğumuz, taş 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 taş. Var mı abicim taşımız? Cidden taş yok mu ya? Vay arkadaş, taş bitmiş. Sabah olsun da şöyle güzel bir bölgeden bol bol taş toplasınlar. Şunu kırdıralım. Onu bir kırsınlar sabah olunca. Hızlı bir şekilde faaliyetlere devam. Faaliyetlere devam abicim. Faaliyetlere devam. İnşaya gelelim tekrardan. Şurayı kapatalım. Yine aynı şekilde şurayı kapayalım. Şurayı kapayalım. Bak gittim nereye yaptım ya. Şu üstü kapat. Şu altı da kapat abicim. Şunu şuradan yık. Evet, gayet güzel oldu. Hem çatısını yapsınlar hem sağını solunu kenarlarını da yapsınlar. Fıstık gibi de olacaktır diye düşünüyorum. Kütüğümüz var. on üç tane kütüğümüz burada var. Bir miktarda içeride kesilmiş kütüğümüz mevcut. on tane de burada kesilmiş kütüğümüz var. Buradaki kamelya inşaatımızı da tamamlamış olacağız. Terası zaten yaptık. Terasta da <laughs> abi terasa bak ya. Yani ya ben olsam yağmur falan yoksa burada yatarım. Çok ciddi söylüyorum, burada uyurum. Yani gene onların tercihine kalmış bir olay. Tamamen onların tercihine kalmış bir olay diye düşünüyorum. Şuraya da şöyle çatı kondursak. Bence şuraya bir tane de çatı kondurayım. Şu bölgeye de iki tane üç tane yatak atsam fıstık gibi olur ya. Abi evi e, düzenlet diyenler vardı. Abi fıstık gibi ev oldu. İki kişi açmış. Kosili ve Oka. Nerede ki bizim bu küçük arkadaşlarımız? Şurada mı? Sen Oka'sın. Gel bakayım sen Oka. Uyuma. Uyuma Oka. Şuradan git yemeğini ye. Hastalarla tek tek ilgilenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öbür türlü e, maalesef kalkıp yemek yemeye aciz bir durumda oluyorlar. Bizim bir diğer yatan arkadaşımız da şurada. Onu da hemen bulalım. Kosili. Kosili'yi bulacağız değil mi? Artık aç değil diyor. Kosili neredesin kardeşim? Oğlum te buralarda yatılır mı ya? Gel Kosili sen de.
Vallahi binaların içinde kayboluyorum bazen. Çok fazla yapılar bayağı karıştı ve büyük bir yapılara sahibiz. Kosili de buraya gelsin, yemeğini yesin. Hızlı hızlı. Abi hemen yatıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz, çalışmalara hızlı bir şekilde devam ediyorsunuz. Kesinlikle sıkıntı istemiyorum. Sıkıntı istemiyorum. Tertemiz bir şekilde uyumaya devam. O çatı da burada iş yapacak. En azından üstü kapalı. iki tane yatak atsak şuraya ya da bir, iki, üç, dört, beş tane yatak atarız buraya. Sıkıntı yok. Yapılsın da gerisi kolay. Gerisi mühim değil bizim için. Çam kozalağı yok. Yani bu şu demek oluyor. Çamların kökünü kurutmuşuz demek oluyor arkadaşlar. Kozalağımız olmadığı için yeni çamları da dikemiyoruz maalesef. Gerçekten kötü bir olay. Gerçekten çok kötü bir olay. Biz de şuradan birer ikişer tane şey keseriz. Yani üç dört tane kessem belki yeter ama hadi biz beşinciyi de keselim. İşi garantiye almış olalım. Hem dal çıkacak hem kokonat çıkacak ki kokonatlarımız olmuş. Gördüğünüz gibi ağaçlar üstü kokonat dolu. Mekan online abi. Mekanımız online. E tabi burayı böyle bırakacak mıyız? Tabii ki hayır. Tabii ki buralara birkaç dinlenme yeri de yapacağız arkadaşlar. Bunlar olmazsa olmaz önemli icatlardan birkaç tanesi. Yani biz burada medeniyet yapmaya çalışıyoruz. Medeniyet yapmaya çalışırken de bari bari bir şeyler düzgün olsun. Gel abicim şuraya bir tane koltuk, bir tane de şuraya koltuk. Surun arkasına kesinlikle ve kesinlikle şöyle yapmıyoruz. Yani sur duvarının bu tarafına yapmıyoruz ki adam en azından otursa bile şöyle bir etrafını görebilsin. Bunlar önemli şeyler, önemli detaylar. Yani adam şurada arkası dönük oturuyor abi. Surun kafasını aşağıdan taş atıp bayıltmasınlar. Karşıdan en azından düşmanını görebilsin. Bu bizim için değerli bir şey. Önemli bir şey yani, öyle söyleyeyim. Aa, buğdaylar olmuş. Buğdaylar, buğdaylar çabuk. Hasat. Abi dört tane buğday ne ya? Şu buğday sayısını hızlı bir şekilde arttırmam gerekiyor. Bu bölümde mümkün olduğu kadar o buğday işini abartmam lazım. Yani hakikaten abartarak yapmamız lazım. Çok sıkıntı. Yani cidden büyük problemler var buğdayda. Yani şu oturaklar e, tavanda birileri yürüdüğü zaman aşağıda uyuyan arkadaşlar için bir tık sıkıntı çıkartabilir. Tangur tungur e, ses duyabilirler ama yani yapılabilecek bir şey yok. Abi sonuçta burada da bir teras katımız var bizim yani. Bunu kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, en temizi şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle gel. Düz koymaya çalışıyorum da o yüzden bu kadar detaylı uğraşıyorum. Yani o araya da birinin ayağı sığsın. Burada biraz daha mesafemiz büyük. Ama gene tabii ki mümkün olduğu kadar düzgün bir şekilde bunları da koymaya çalışalım. İki tane de oraya yaptık. Ee, akabinde şöyle şurada değil de şurada da iki tane olsun ya. Belki burada da oturmak isteyenler olabilir. Gel abicim iki tane de şu bölgeye yap.
Mis. İki tane burada olsun. Ahşap bank e, eğim çok dik diyor. Ne eğimi dik abi? Hangi eğim dik? Bana bir söyler misiniz? Hangi eğim dik? Burada bir eğimle alakalı bir şey yok. Acaba sonradan koymaya çalıştığımdan dolayı mı bir eğim dik muhabbeti yaptı? Galiba onunla alakalı. Bizim için problem değil abiciğim. Şuradan kafasına biraz yağmur gelebilir. O sebepten şöyle koyacağım yatakları. Şöyle düz gel. Gel abiciğim şöyle şöyle. Aynen mis. Bir. iki. Bence çok da tatlı olacak. dört kişilik bir yatak kapasitesi de şu çatıya yapalım. dört kişimiz de yat, yani çatıda uyuyabilsin abi adam en azından. Şuraya koysam. Gel bir tık daha şöyle. Bir tane de şuraya sıkıştırabilir miyim? Sıkıştırırım. Sıkıştırırım. Hiç problem yok. Şöyle. dört kişi de burada yatabilsin. Yani adamlar abi gelecek. Burada çok rahat bir şekilde hem konaklamalarını yapabilecekler. Ya adam yoruldu. Dinlenmek istiyor kardeşim. Gelsin burada uyusun. Hem çatısı var. Hem aşağıda sağda solda oturacak bankları da mevcut. Bitti mi? Bitmedi abi. Bitmedi. Bir tane de meşale şuraya koyalım. Çatıyı da aydınlatalım. Çatıda da aydınlık olsun yani mekanımız. Bölge güzel. Bölgemiz gayet güzel bir şekilde. Bak. Bak abicim. Kim diyor bizde medeniyet yok? Bak burada adamlar flörtleşiyor. Meva'yla. Kim bu? Wesley. Vesi. Flörtleşiyor abi adamlar. Kamelya'da takılıyorlar ya. Daha ne yapsın? Daha yani belediye olarak daha ne yapalım? Belediye değiliz gerçi biz ka- kabileyiz. Kabile olarak daha fazla elimizden maalesef bir şey gelmiyor arkadaşlar. Yün yataklarımızı da buraya koyduk. Fıstık gibiyiz. Mekanımız on numara beş yıldız. Her tarafa gidip gelebilen şeyler de var. Merdivenlerimiz de var. Bu da güzel. Bu da gayet, yani medeniyet merdivenden gelir. Bir e, önemli icattan biri fışkiyedir. Fışkiye şu anda yapamıyoruz. İki, merdivendir abicim. Ben onu koyamadım mı ya? Koymuşum. Çok garip bir yol yapmışım ama yapsınlar abi, bir şey olmaz. Taş döşesinler. Bol bol taş döşesinler. Her tarafta yolumuz olsun. Yol önemli bir medeniyete giden bir şeydir. Bak abicim. Bak sonra diyorsunuz ki kardeşim bizde medeniyet yok. Bak adamlar dinleniyor ya. Oturmuşlar fıstık gibi manzara eşliğinde adamlar dinleniyorlar. Daha ne yapsınlar? Daha nasıl anlatabilirim ben derdimi? Daha derdimi anlatamam size yani, fıstık gibi mekanı yaptık.
Şu an burada kaç tane buğday başağımız var? on tane buğday başağımız var. Hatta iki tane daha olmuş. Şu ikisini de kırptıralım. on iki, on dört tane falan olacak. Yanlış e, hesaplamadıysam on dört tane civarında bir buğdayımız olmuş olacak ki bu da güzel bir haber bizim için. Abi direkt ekiyorsunuz değil mi? Aynen. Kopartıp direkt ekiyorlar zaten. Güzel haber. Güzel haber. Hepsi aynı anda olursa bir dahaki seviyede on iki on dört tane olacak. Yanlış mıyım? Aynen. Dikin bakayım kardeşim. Şu dikme işlemlerini bir bitirin. Sayıyı bir net bir sayıyı bir görelim. on iki. Hala mı on iki? Vay arkadaş. Hala on iki diyor. Neyse sağlık o. Ha, iki tane dikmemiş. on dört aynen. Bir dahaki seferde yirmi sekiz tane buğdayımız olacak. Ki o da bizim için e, yeterli seviyeye çıkartacaktır. yirmi sekiz her türlü işimizi görür. Her türlü işimizi görür. elli altı oluyor galiba ondan sonra katlanarak gideceği için. Yani şu bölgeyi komple buğday tarlasına çeviririz ama eğer bir daha bu seriyi başlarsak, bir daha tekrardan oynarsak ki bir süre ara vereceğiz büyük ihtimalle. O oynadığımızda daha verimli topraklara sahip olan bir yeri almaya çalışacağım. Ee, bu kesinlikle kesinlikle hani vazgeçilemez bir şey. Verimli toprak lazım arkadaşlar. Verimli toprak gerçekten önemli bir şeymiş. Bunu öğrenmiş olduk. İnşallah oyunu da biraz daha geliştirirler. Şu anda hani yapılabilecek çok fazla ekstrem işler yok. Gördüğünüz gibi. Hatta bu da büyük ihtimalle final bölümü olur. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle final bölümü olarak yayınlanacak. Yani final artık Roma sütunlarını yaptık. Fıstık gibi terasımızı koyduk. Daha ne olsun. Daha yapacak bir işimiz kalmadı. Araştırma işlemlerini yaptık. Ekmek yapamadık. Buğday yok. Yani buğday olmadığı için maalesef ekmek işleri biraz e, sarpa sardı. Sağlık olsun diyelim. Artık bir dahaki sefere daha verimli toprakları tercih ederek. Burada en büyük sıkıntı şuydu biliyorsunuz. Odun sıkıntısı, inanılmaz odun sıkıntısı yaşadık ama sonuç olarak başardık. Kimsenin karnı aç değil. Bunu da başardık. Bu da bizim için güzel bir hedeflerden bir tanesiydi. Bir gece olsun abicim. Gece zaten oluyor. Şöyle köyümüzü bir net bir şekilde bir görelim. Akabinde de finalimizi yapmış olalım. Daha buralar evler falan yapılabilirdi ama e, çok gerek duymuyorum. Yani şu an ev yapmaktan başka tamamen şeye dönecek. Yani ne deniyor ona? Sims'e dönecek. Komple bina yap, bina ver vesaire gibi bir olaya dönüşecek. Herhangi bir savaş mekanizması falan ekleyebilirseler çok güzel olur. Ne bileyim bir kabile saldırısı alalım, bir şeyler alalım ya da hayvanlar popülasyon bir tık daha şey olabilir, zorlu olabilir diye düşünüyorum. Ee, surların etkileri vesaire bilmiyorum. Bir şeyler yapılabilir ya da çağ daha ilerlere gidebilir. Oyun şu anda burada tıkanmış durumda olacak. Eğer biraz daha zorlarsak zorlama gidecek. Yani birbirinin tekrarı olarak devam edeceği için bu bölümü bugün burada sonlandırırız. Dediğim gibi gece oldu zaten. Şöyle mekan arkadaşlar bu.
Bence gayet tatlı. Her tarafı aydınlık. Medeniyeti de gördüğümüzü düşünüyorum. Tuğlalardan bir şeyler yaptık. Yani ilerleyen devamı yok. Ben buradan sonra şeye geçemeyeceğim. Cilalı taş devrini hani atlayıp e, bir kılıç kalkan demir çağına falan geçemeyeceğim için maalesef şu anda burada sonlandıralım. Eğer oyuna yeni güncellemeler, sürümler falan gelirse, eğer siz de takip edebilirseniz, haberdar olursanız Steam'den vesaireden abi yeni güncellemeler geldi yazarsanız gene küçük ufak tatlı serilere başlarız. Oyun zaten oynaması o kadar keyifli ki hani bazen çıkamıyorsunuz ilk etaplarda, özellikle zorlandığınız zaman, ama şu anda dediğim gibi ekstrem olarak yapılabilecek çok fazla bir e, olayı yok. O yüzden on dördüncü bölüm yanlış hatırlamıyorsam on dört ya da on beş olması lazım. Final bölümü, herkes yatıyor. Fıstık gibi evimiz var. Evimizi beğenmeyen arkadaşlar varmış ama yani ev bence güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bak, bir kademe, iki kademe, üç kademe, dört kademeydi burası. Sonradan yandan çıkma kaçak kat yaptık buraya bir. Peşine terasımızı yaptık fıstık gibi bir şekilde. yirmi sekiz kişilik kapasitemizle de galiba otuz bire kadar ulaşmıştık. otuz bir ya da otuz ikiye kadar da görmüştük. V J'yi kaybettik. V J'yi soranlar da olmuş. V J maalesef aramızdan ayrıldı. Aa, yeşil taşlardan daha güzel yollar yapıldı. Bak, yeşil taşlarla çok daha tatlı yollar yapılıyormuş. Bunu da öğrendik. Yani başka şu anda inşa durumunda da bir şeyim yok. Bunlar pişmiş tuğladan yapılıyor. Ki pişmiş tuğlayı yapabiliriz ama hani pişmiş tuğlayı öğrenip de ne yapacağım ben bu saatten sonra? Aynısının sarısı olacak. Çok bir şey değişmeyecek yani. Bulamadığımız bir tek ilaç yapma yöntemleri var. Ee, bir tek onu bulamadık. Bir de bazı daha burada hani yapamadığımız işlemler var ama ben bunların hiçbirini bulamadım arkadaşlar. O kadar verimsiz bir yere geldik ki vallahi hiçbir şey yok yani. Bölgede bir şey yetişmiyor. Bölgede buğday bile bulmakta inanılmaz sıkıntı yaşadık. Gördüğünüz gibi araştırmaların bazıları buralarda böyle bekliyor. Niye zerdeçal yok, bilmem ne çiçeği yok gibi problemler baş gösteriyor. Evet, bölümün sonuna geldik diyelim. Gün zaten yavaş yavaş ağarmaya başladı. Vatandaşların yapacağı ekstra bir iş yok. Yeni bir bebeğimiz daha doğmuş. Yukarıdan bildirim de geldi. Arkadaşlar bölüm sonu diyelim. Bölüm sonu demeyelim. Sezon finali diyelim. Eğer yeni bir güncelleme gelir ya da tekrardan canımız Sapiens oynamak isterse yeni bir seriye başlarız. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum şimdiden. Hoşça kalın.